Ya baba siz Like a Boss falan istiyorsunuz. Ben biliyorum sizi ya. Yine başladık amına koyayım Like a Boss izlemeye. Tamam izleyeceğim hadi.
Two dollars and forty-seven cents. Cents. For your last ten transactions, please
Al işte al, verdim zehri. Like a Boss'tan sonra da açtıracaksınız bana TikTok. Aga.
press one. One.
Like a boss.
Oh yes, I keep the bank. Time to get wicked.
Bak yine bu adam. Bu adamı tanıdınız değil mi? Dude Perfect'le rekorları veren adam oradaki.
You got all of my soul.
Ya neymiş amına koyayım? Abla Allah aşkına abla abla ban yiyesim yok bak, Like a Boss'a döndüm. Ban yemeyeyim diye. Bir de sen çıktın şimdi o kıyafetleri böyle çekip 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 en son çıplak kalırsan. Bu arada harbi Like a Boss ha. Abartıymış. Ananı sikeyim, çocuk makara oldu lan. <laughs> Adam Ramus oldu amına koyayım. Tabutta röveşata. Ümit Davala bak.
For your last ten transactions, please press one.
Aha, Kore TikTok'u.
One.
Like a boss.
Ne oldu lan, ben görmedim.
Last ten transactions, please press one. One.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling.
Helal olsun lan sana.
Every time I touch mic.
Bunu ben de yaparım ya. Ne var ki oğlum, arkadan çevirip salıyorsun işte. Ağ atıyorsun. Yapamaz mıyım? Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar gerçekten ayıp. Ayıp yani. <laughs> Balıklar ye ye. Manyak mı olurum? İyi tamam. Böyle bir şey var mı? Neticede dışarıda sekmeden alıyorlar. Legal mi bu yani? Efe Uygaç kendini nasıl ağlara bağlayıp öldürdü? <laughs> Çok iyi amına koyayım.
And forty-seven cents. Cents. For your last ten transactions, please press one. One.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling.
Blindfold all our problems.
Blindfold all our problems, we can't lie, we love this.
Ben bunda var ya ölürüm. Korkudan ölürüm. Geliyor. <coughs> Evet. Size uzun zaman önce açıklayacaktım. Size uzun zaman önce açıklayacaktım. Sen de hapşu. Sen de hapşu. Arkadaşlar siz de lütfen bu tedbirleri almayı unutmayın. Yasin hoş geldin bro. Vay amına koyayım.
Uh, living life for the next drop.
Amcaya bak lan. Videonun sesini bir tık kısabiliriz evet. Bu ne lan, kabus gibi.
Cents. For your last ten transactions, please press One.
Like a boss. Oh
<laughs> Kuş Putin'e selam verdi.
yes, I keep
Ten transactions, please press one. One.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling.
Aleyküm selam.
Sound again, with the lyrical circle sound again, with the lyrical sound again, with the lyrical.
Has siktir.
Party.
Nasıl oldu lan o? Yok yok. Yok biz bugün bugün yedik biz. İlk başta çok cool'du ya. Bir anda böyle çok yüksek bir sevindi ya. Homie beş T L olmuş. Efe talk yapmayı seviyorum demiştin. Bence vlog çekmeyi deneyebilirsin. Kral bayağı iyi gider. Olabilir kral, düşünüyoruz.
Matter of life.
Da adamın amel defterini dürüyorlardı bu arada.
Matter of life and death.
Şu hareketi hep yapabilmek istemiştim. Yapabilen var mı aranızda ve zor mu öğrenmesi? Bence biraz yetenek işi ve o yetenek bende yokmuş gibi hissediyorum ben biraz. Amına koyayım, hepiniz de yapıyorsunuz. Ben hiç sokakta görmedim. Ya of.
Rolling with my click and we coming with the heater. Back to the
Evet, yerler kaymıyor bende.
Cents. For your last ten transactions, please press one. one.
Like a boss.
Oh yes, I keep the bank rolling.
Like a boss.
Sipping lean.
Ne hissediyorlardı acaba o?
It's all bang, bang, bloody bang.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim bir tane böyle videom olsa, bir tane. Direkt sosyal medya fenomeni olurdum mesela. Bu adamlar niye tanınmıyor mesela? Direkt böyle patlar patlardım yani. yüz yirmi beş tane platformda paylaşırdım bunu. Nerede biz? Tanınıyor hakim. Eren Özer. Nerede, nereden tanınıyor? Adı ne abi? Ya ben değil oğlum yani. Bu adamın yerinde olsam diyorum. Oğlum adamın yerinde olsam diyorum. iki sıfır diyorum. sıfır sıfır berabere, iki sıfır berabere. sıfır sıfır diyorum.
iki sıfır biter. sıfır sıfır. iki sıfır. iki sıfır diyorum. iki sıfır da. iki sıfır diyorum. iki sıfır diyorum. Gol yok, iki sıfır. sıfır sıfır.
Hastayım bu videoya amına koyayım ya.
iki sıfır biter. sıfır sıfır. iki sıfır. iki sıfır diyorum. iki sıfır da. iki sıfır diyorum.
<laughs>
iki sıfır diyorum. Gol yok, iki sıfır. sıfır sıfır.
Kral çok iyi toparladı. Çok iyi toparladı.
Az siktir ya. Bir sonraki virajda böyle bam diye gömse bir yere. <laughs> Adam o kadar sinirlendi ki offside'ı düşünmemeleri de.
Baby girl, I'm a savage.
Kanka.
Ya. Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Cents, cents. For your last ten transactions, please press one, one.
Like a boss.
<laughs> Alakasız.
Your last ten transactions, please press one, one.
Like a boss.
Oh yes, I keep the bank rolling.
Like a boss.
Ben böyle aletleri çok seviyorum bu arada. Çok seviyorum yani. Ya bu kadarını çok sevmiyorum tabii ki ama genel olarak çok seviyorum. Homie beş T L yollamış. Kral şarkı yapmak istiyoruz fakat beat sıkıntısı çekiyoruz. Aranjörler fahiş fiyatlar istiyor. Abi free beat'e yapın. Yani illa aranjörden beat alınacak diye bir şey yok ki. Lan geçen gün V R gözlüğü takıp yaptım bunu. Bayağı sarıyor.